Öncelikle hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere C Sharp'ta formunuza müzik eklemeyi göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Burada New Project, burada Windows Form Application seçilirken buraya ismimizi yazalım. Ok butonuna basalım. Evet. Formumuza çift tıklayalım arkadaşlar. Bu sadece C Sharp'ta geçerli. Visual Basic'ler yapmaz. Evet, buraya bazı değişkenler gireceğiz. Using system ve de ben gibi yeniler karıştırabilir. Ben Visual Basic'in kodunu C Sharp'a yaptım, o yüzden çalışmadı yani. Denemeyin hiçbir şekilde. Nokta media ne yaptıktan sonra tamam. İsterseniz otomatik bir çaldıralım. Daha sonra da butonu ekleyelim. Ve müziği kapatmak için de tekrar bir buton ekleyelim. Müziği kapat butonu yazalım. Formumuza çift tıklayalım arkadaşlar ve buraya şu kodları girelim. Evet. Müzik ismi nokta wav. Şimdi bu kodu girmeyeceğiz çünkü formumuzu daha kaydetmedik. Şöyle bir masa üstüne kaydedelim. Evet. Masa üstümüze geldi. Gördüğünüz gibi buradan bin debug buraya müziğimizi atıyoruz. Müziğin dosyası WAV şeklinde olacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İsmi hemen alalım. S1.wav'mış. S1.wav. Evet. Kaydedelim. Bakalım çalışacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalıştı. Şimdi bunu butona ekleyelim. Bunu CTRL-C yapalım. Silelim. Bir adet buton ekleyelim. Pardon, iki adet. Bir aç biri kapı olsun. Aç. Buradan da kapat. Aç, aynen bunu yazıyoruz. Kapata da bunu yazıyoruz ve sondakini stop yapıyoruz. Ve kaydedelim. Bakalım. Evet. Kapat dediğimizde direkt kapanıyor arkadaşlar. Kapatı silelim bir arkadaşlar. Kapatı şuradan hemen kodunu da silelim. Açı kapat yapalım. Kapat. Kapat butonuna tıklayalım. Bunu stop yapalım. Bir de şu şekilde göstereceğim sizlere. Forma çift tıklayalım. Bunu yazalım. Aynen.
Böyle de olabilir. Yani arkada otomatik çalacak. Kapata tıkladığı zaman müzik kapanacak ve hiçbir şekilde açılmayacak. Lakin formu tekrar açasıya kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda böyleydi. Müzik eklemeyi gördük. Ben de acemiyim biraz bu işlerde. Hemen kodları arşivledim. C Sharp'ta fazla kod bilmiyorum. Dediğim gibi acemiyim. Böyle yapa yapa kendimi geliştirmeyi ümit ediyorum. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ali Kavaklı YouTube kanalıma abone olmayın. Olmayın demişim. <laughs> Abone olun. 131 abone olmuş. Bir 150-160 olsun yani. Abone sayısı çok az. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.